Kırmızı pancarımızın baş kısımlarını bu şekilde kesiyoruz. Bunların boyası çıktığı için onların üzerine koymuyoruz. Onları bir ayrı kaba koyacağız. Birazını haşlayacağız. Birazını sonra haşlayacağız. Hepsini bir anda haşlamıyoruz. Gördüğünüz gibi boyası da çıkıyor. Bekledikçe daha çok çıkıyor. Ondan dolayı bunu bir saklama kabına koyun kalanını. Biraz kuruduktan sonra o şekilde saklayın. Büyüklerini haşlayalım. Küçüklerini saklayalım saklama kabında. Suyu çektikten sonra biraz kuruduktan sonra ağzını kapatıp buzdolabımızda sebze bölümüne koyabiliriz. Kırmızı pancarımızı haşlayacağız. İki tane büyük pancarımız var. Kabuklarla beraber koyuyoruz. Baş kısmını alt kısmını aldık. Piştikten sonra kendiliğinden soyuluyor. Ona üç bardak içme suyu koyuyoruz. Çünkü suyunu da içeceğimiz için doğal olması lazım. Yani suyunu da araya vermiyoruz. İçine portakal suyu sıkıp C vitamini olarak içebilirsiniz. Doldurmanıza gerek yok. Buharıyla pişebiliyor. Kaynaması falan bir saati buluyor. Bir saat içerisinde pişmiş oluyor. Yani bu tamamen yumuşamıyor. Biraz sert oluyor. O şekilde salatasını yapıp rendeleyip yoğurtla da tüketebilirsiniz. Yani kaynasın. Kaynadıktan sonra kısın. Tencerenizin kapağı kapalı olsun çünkü üzeri açık olduğu için, su olmadığı için buharıyla o şekilde kaynama düzeyini ayarlayın. Kapağını kaldırmasın. O şekilde pişirin. Yani bir saate yakın haşlansın. Pancarımız kaynamaya başladı. Altını kısıyoruz. Kendi halinde kırk beş dakika bir saate yakın pancarın büyüklüğüne göre oluyor. Eğer küçük olsa yarım saatte pişiyor ama bunlar biraz büyük. Ondan dolayı bir saate yakın kısık ateşte haşlamamız gerekiyor. Kırmızı pancarlarımız haşlandı. Soğudu. Şimdi onu soyacağım. Ben size hem turşusunu hem de salatasını göstereceğim. Kabuklarını bu şekilde ittirerek de soyuyoruz. Bıçakla soymuyoruz.
Gördüğünüz gibi kendiliğinden soyuluyor. Ellerinizde boyası kalmıyor. Sakın yani bundan korkmayın. Eldiven giymenize gerek yok. Yıkadığınızda deterjandan çıkıyor. Bezle bile kalmıyor yani. Boyası o şekilde çıkıyor. Bazı yerlerini bıçakla almamız gerekiyor kalanlarını. Önceden kendim seçip alıyordum. Tazeler oluyordu. Küçük küçük orta boyda. Şimdi koronavirüsten dolayı pazarcının vermesi gerekiyor diyorlar. Onlar da biraz büyüklerini veriyor. Onlar da fazla beklediği için biraz serteriyor. Tazesi daha çok güzel, hem lezzetli hem de kırmızı oluyor. O yüzden suyu gördüğünüz gibi rengi bu şekilde koyu. Ama diğer şekilde taze olsaydı pembe renginde oluyordu böyle. Ben önce turşunu göstereceğim size. Bir tane küçük kavanozum var. Birini turşu yapacağım. İçine bir bardak sirke, aslında yarım bardak, çay bardağının yarısı sirke koyuyorum. Küçük küçük birkaç tane diş sarımsak, bir çay kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Çünkü kavanoz küçük, fazla tuzlu yapmıyoruz. Önce pancarlarımı doğrayacağım. Sonra kendi suyundan koyacağım. Kendi suyunu da içme suyuyla kaynattık. Turşu ya da içme suyu koysak o yüzden bozulmaz. Yani büyük büyük de doğrayabilirsiniz. Küçük küçük. Bu zaten haşlandığı için kısa sürede kendisini mayalar.
Diğerini salata yapacağım. Üzerine suyun kendi suyundan dolduruyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Oda sıcaklığında soğuk yere koymuyoruz. Kendi kendine bir hafta on günde bu mayalanır. O şekilde tüketebilirsiniz. Pişmiş olduğu için yani tez mayalanır. Şimdi salatasını göstereceğim size. Yemeklerin yanında güzel oluyor, ekşilice. Bunu isterseniz rendeleyip üzerine süzme yoğurdla mayonezi karıştırıp dökerseniz o zaman da güzel oluyor. Bir meze olarak. Kısırlarınızın içine de doğrayabilirsiniz. Yani severseniz her şeye giriyor. Biz alıştık, bir de faydaları çok olduğu için özellikle C vitamini için suyuna da portakal sıkıp dediğim gibi söylemiştim. Bu şekilde tüketebilirsiniz. Suyunu da dökmeyin. Üstüne bolca limon döküyoruz. İki kaşık zeytinyağı gezdiriyoruz. Tuz arzunuza kalmış. Ben tuz dökmüyorum.
Bu şekilde yemeklerinizin yanında tüketebilirsiniz. Dediğim gibi pancar çok faydalı bir ürün. Sebze. Ben alıştım doktor tavsiyesine. C vitamini bu şekilde değerlendiriyorum. Çünkü benim C vitaminim düşük. Önceleri hap kullanıyordum ama şimdi bunları yediğim zaman kullanmıyorum. Doktor da yazmıyor zaten doğal beslenin diye. Doğal beslenmenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Denemenizi isterim. Bu şekilde dolabımıza koyuyoruz. Tüketiyoruz.